Ana baba duası alanın sırtı yere gelmez. Ana baba bedduası alanın da başı arşa değmez. Hele ki baba, bakın hele ki baba, babanın diyor evladına duası peygamberlerin ümmetine duası gibidir. Demek pederine isyan eden, onu rencide eden insan bozması bir canavardır. Senin insaniyetin bozulmuş. İslamiyet daha versen ne olacak ya? Önce insan ol. İnsansan eğer anne babanı hürmet etmek zorundasın. İnsansan eğer. Bırak Müslümanlığı vesaire. Bismillahirrahmanirrahim. İmma yeblughanna indekel kibara ehaduhuma ev kilahuma fela tekul lehuma uffin diyor ayet. Değil mi? Uffin. Ne demek? Of. Deme. Devam ediyor. Ve la tenherhuma ve kul lehuma kavlen kerime. Vehfit lehuma cenahe zulli miner rahmeti ve kul rabbir hemhuma kema rabbeyani sagira. Rabbukum a'lemu bima fi nufusikum in tekunu salihine fe innehu kâne lil evvabine gafura. Ayet-i kerimede 5 mertebede Kur'an-ı Kerim bana anne babaya karşı bir ayar veriyor. Bir nüans veriyor. Ne diyor bana diyor musun? Bak şimdi. Ayette 5 mertebe zikredilmiş. Nedir onlar? Meali okuyorum. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına erişirse sakın onlara of bile deme. Şimdi bakın Kur'an-ı Kerim'in belagatındaki mucizeli çok enteresandır. Bir şeyi anlatırken bazen en alt mertebeyi zikrederekten en üst mertebeyi senin aklına havale eder. Bakın bir insana karşı gösterebileceğiniz en ufak sıkılganlık alametinin dışa vurumu oftur. Of canımı sıktın ama ha. Kur'an-ı Kerim diyor ki anne babana karşı en küçük sıkılganlık belirtisi olan of bile deme diyerek senin onlara of bile deme emrinin altında onlara bağırma, çağırma, tersleme hakkını elinden alıyor zaten. Bak bir bu, of bile deme. Sonra onları azarlama. Ne oldu anne? Niye arıyorsun saatte? Sen kimle konuşuyorsun kardeş? Konuşmuş olduğun kişi senin bu dünyaya geliş vesilen. Azarlama onları. Onlara güzel söz söyle. Onlara merhamet et ve tevazu kanatlarını ger ve de ki ey Rabbim nasıl onlar beni küçükken besleyip büyüttülerse sen de onlara öylece merhamet buyur. Bak 5 mertebe. Onlara of deme, onları azarlama, onlara güzel söz söyle, tevazu kanatlarını ger ve onlara dua et. Bu 5 mertebede Kur'an-ı Kerim bana anne babaya karşı hürmeti emretmiş. Ve anne babaya karşı hürmet İnsaniyetin ve İslamiyet'in gereksinimidir. Yani hadi İslam'ı diyelim kabul etmiyorsun haşa ve haşa. İnsansan eğer senin bu dünyaya geliş vesilen ve seni çocuklukken büyüten insanlara karşı hürmet etmek zorundasın sen. Bir insanı eskisine döndürürüz. Yani ihtiyarlayınca insanlar çocuklaşmaya başlar. Mesela çocuklar çok alıngandır değil mi? Şimdi ben Mustafa ben bir saat daha ders çalış dedim. Suratı 7000 karış oldu yani. Niye? Üzüldü yani çünkü ders çalıştı ama devam etmesi lazım biraz daha değil mi? Ama böyle oldu. İhtiyarlar da çocuklaşmaya başlar. Alınırlar. Hiç alakasız bir şey söylersin, alınırlar. O yüzden anne babaya karşı böyle kelam konuşurken yani böyle seçerek. Yani ben mesela hatta bir sohbette dinlemiştim ben. Bıçak elinizdeyken diyor anneniz size bir şey söylediğinde sakın ha bıçakla ona bakmayın da. Bak hassasiyeti görüyor musun? Bakmayın da hani şeytan nefis der ki oğlum bana bıçak kaldırdı. Zannetmesin diye. Bu kadar hassas olmak lazım. Çünkü Kur'an'ın emri. Ve evinde bir ihtiyar baba ve annesi varsa o kişi ya çok büyük bahtiyardır ya da çok büyük bir ahmaktır. Bak neden olduğunu açıklayacak şimdi. Diyor ki ey hanesinde ihtiyar bir valide veya pederi veya akrabasından veya iman kardeşlerinden bir amel mande, yani elden ayaktan düşmüş birisi, aciz alil bir şahıs bulunan gafil. Bak bunlar var ama sen gaflettesin. Şu ayeti kerimeye dikkatle bak. Nasıl ki bir ayette 5 tabaka ayrı ayrı surette ihtiyar valideyne şefkati celbediyor. Bak ihtiyar valideyne, anne babaya karşı şefkati celbediyor ayet-i kerime 5 mertebede. Evet, dünyada en yüksek hakikat peder ve validelerin evlatlarına karşı şefkatleridir. Yalan mı? Kim yalanlayabilir bunu? Hepinizin anneniz hayatta. En çok endişe duyan kimdir? Annedir. Ve bir annenin evladını sevmeme imkanı yoktur. Çünkü anne çocuğu dünyaya gelmesine vesile olandır. Candan can çıkar. O yüzden anneler çocukları doktora götürürken ne der? Doktor der ki neyi var çocuğun? Bizim midemiz ağrıyor diyor. Sana ne oluyor ya? <laughs> Çocuğun midesi ağrıyor. Hayır. Anne der ki bizim, yani çünkü anne için çocuk candan bir candır, parçadır. Baba için benim çocuğumdur. O ve ben vardır. Ama annede o ben yoktur. Biz vardır. O yüzden 3 anne der, bir baba der. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bizim mesela çocuklara ben hep söylerim. Bizim çocuklara sorun. Anne mi daha çok babamı seversin? Hayır derim. Kardeşim anneni seveceksin. Direkt hiç şeyim yok. Anne sevecek önce. Önce anne. Ondan sonra baba. Ama önce anne. 3 anne çünkü.
Yani çok önemli bir nokta bu. Ve bak devam ediyor. Senin için her şeyini vermiş. Canını bile rahatlıkla verebilecek bir varlık. Bakın hayvanların validelerinde de bu gözükür diyor üstad. Bakıyorsun tavuk civcivlerini korumak için köpeğe saldırıyor. Ya köpeği ne yapabilir tavuk? Ama anne şefkati ne yapıyor? Bak karşı tarafa büyük bir güç olaraktan o köpeğe karşı saldırtıyor. Neden? Yavrusunu muhafaza etmek için. Bugün bir terasa çıktık yukarıda bizim. Burada değil de iş yerinde. Kamera için kablo çekilecek. Ya çıktık yukarı. Ula martının bir tanesi nasıl dönüyor biliyor musun? Fır fır bağırıyor bağırıyor. Allahu Ekber dedim ya, bu hayır alamettir. Bu hayvan niye böyle? Meğerse mübareğin bizim çalıştığımız yere yakın yuvası var. Orada da yavruları varmış. Zannediyor ki biz ona zarar vereceğiz. Tamam mı? Çünkü bak annelik şefkati nasıl bağırıyor biliyor musun? Pik yapıyor böyle aşağı iniyor. Bizi korkutmak, uzaklaştırmak için. Ya işte annelik şefkati fıtridir. Fıtrattan gelir yani. Anne böyle bir varlık. Şimdi böyle bir anne babaya karşı en âli hukuk nedir? Onların o şefkatlerine mukabil hürmet haklarıdır bak. Hürmet haklarıdır. Yani sen anne babana hürmet etmekle ekstra bir iş yapmıyorsun. Hak edileni veriyorsun sen. Anne babaya hürmet, ya ben çok hürmetliyim, çok iyi bir insanım. Alakası yok kardeşim. İnsansan eğer anne babana hürmet etmek zorundasın. İnsansan eğer, bırak Müslümanlığı vesaire. İnsansan eğer anne babana hürmet etmek zorundasın. Çünkü onlar hayatlarını kemal-i lezzetle evlatlarının hayatı için feda edip sarf ediyorlar. Öyleyse insaniyeti, bakın İslamiyet demiyor bak, insaniyeti sükût etmemiş ve canavara inkılap etmemiş her bir velet o muhterem, sadık, fedakar dostlara halisane hürmet ve samimane hizmet, rızalarını tahsil, kalplerini hoşnut etmektir. Bu insaniyetin gereğidir. Çünkü en çok sıkıntı genelde böyle erkeklerde babayla olur. Bizim peder, peder böyle diyor peder. Özellikle hizmet dairesinde. Bakın ben elhamdülillah Rabbil Alemin. Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Yani çok gaza getiren muvazenesiz insanlara rağmen ben hizmet hayatım içerisinde anne babama karşı bir kere olsun böyle restleşmedim. Neden? İşte hizmet dairesi, işte kardeşim fedakarlık, cihat falan. Allah'a hamdolsun Rabbim nefsinde baş başa bırakmadı. Ve hiçbir zaman onların böyle kalbini hoşnutsuzluk yapacak bir şey yapmadım yani hizmet noktasında ki maalesef bu noktada muvazeneyi bozan çok arkadaşım oldu ve şimdi hepsi ayıflanıyorlar. Yani o kişileri bir tanesiyle böyle konuşuyorum. Hala aleminde. Allah'a hamdolsun ki öyle bir muvazenesizlik yapmadık. Yani ne oldu? Elhamdülillah dualarını aldık. Hizmetten geri kaldık mı? Hayır. Çünkü neden? Bakın peder ve valide Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak kendi hakkından sonra zikretmiş olduğu bir haktır.
Bu demek değildir ki her dediklerini yapacaksın. Ama yapmayacaksan bile onu usul ve kaidesine göre ifade etmek zorundasın. Peder bana böyle dedi, ben bastım kapıyı, vurdum kapıyı, çıktım falan. Sen ne yapıyorsun ya? Böyle bir hakkın yok. Bak ne dedi? Okuyayım şimdi Mahmut abinin dediği yeri. Madem peder, bak pederden bahsediyor. Kimseyi değil, yalnız veledinin kendinden daha iyi olmasını ister. Bak peder, yani bir baba oğlunun kendisinden daha iyi olmasını ister. Bu fıtri bir şeydir. Kıskançlık olmaz çocukla baba arasında. Olmaz yani. Neden? Ona mukabil veled dahi pedere karşı hak dava edemez. Demek validen ve veled ortasında, anne babayla çocuk ortasında fıtraten sebebi münakaşa yok. Çünkü münakaşa ya gıpta veyahut da hasetten gelir. Pederde oğluna karşı ne gıpta var ne haset var. Değil mi? Veya münakaşa haksızlıktan gelir. Veledin hakkı yoktur ki pederine karşı hak dava etsin. Pederini haksız görse de ona isyan edemez. Demek pederine isyan eden, onu rencide eden insan bozması bir canavardır. Senin insaniyetin bozulmuş. İslamiyet dava etsen ne olacak ya? Önce insan ol. Önce insan olmak lazım. O yüzden anne babaya karşı hırmur yapan adamlar da benim hiç alemimde şey yoktur yani. Öyle hizmet mi? Babam git sen önce bir insan ol, sonra bir İslam ol. Ne yap abi çok bağırıyor diyor. Bağırsın kardeşim. İstediği kadar bağırsın. Sen sükût edeceksin. Evet nefse ağır gelebilir, şeytan vesvese verebilir ama yapacağın şey nedir? Susmaktır, sessiz olmaktır, edebini muhafaza etmektir. Şimdi bunu yapsam ne olacak? Kardeşim her fiil geleceğe yapılan bir yatırımdır. Bakın bunu unutmayın. Her fiille aslında biz bir bumerang gönderiyoruz. Bumerangı biliyorsunuz şöyle bir şey. Ben görmedim de duydum. Ondan sonra böyle bir alet atıyorsun. Diyor, dönüyor, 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 hop sana geliyor. Bazen 10 sene, bazen 30 sene. Ama hiçbir zaman o amelin karşılıksız kalmaz yaptığın iyilik de kötülük de bak şimdi bunu anlatacak. İşte ey insan, aklını başına al. Eğer sen ölmezsen ihtiyar olacaksın. İhtiyarlayacaksın. Hepimiz ihtiyarlıyoruz. Değil mi? El cezaül min cinsil amel. Ceza amel cinsindendir. Sırrıyla. Sen valideynine hürmet etmezsen senin evladın dahi sana hürmet etmeyecektir. Ya. Bağırıyor musun şimdi? Merak etme. Attın bumerangı. Dönecek. Tak başına gelecek. Ne oldu? Sen bağırdığın için sana da bağıracaklar. Sen hakir gördüğün için seni de hakir görecekler. Sen rencide ettiğin için seni de rencide edecekler. Kırdığın yerden kırılacaksın. Çünkü Cenab-ı Hak anne baba hakkını bakın ahirete bırakmıyor he. Ahirette Allah muhafaza azabı bu dünyada da faturası ödersin. Bu dünyada. Ana baba duası alanın sırtı yere gelmez. Ana baba bedduası alanın da bakın başı arşa değmez. Hele ki baba. Bakın hele ki baba. Babanın diyor evladına duası peygamberlerin ümmetine duası gibidir.
Baban sana beddua edecek de senin iki yakın bir araya gelecek. Çünkü babalar aklidir. Kolay kolay beddua etmez. Durur, durur, durur. Anne eder. Allah belanı versin der falan. Sonra der ki ya tövbe yani. Şefkat var çünkü. Ama baba etmez. Baba durur. Durur, durur. Bir vurdu mu damgayı hayırlı işler. Ya 90. Peygamberlerin ümmetine yaptığı dua makbul olduğu gibi babanın da evladına yapmış olduğu dua makbuldür. Bak çok hassas olmak lazım bu noktada. Yani geleceğe yapmış olduğum bir yatırımdır. Ve bakın sırf bu iş sırf dünyevi değildir. Bakın sırf dünyalık değildir. Anne babaya hürmet kişinin dünyasını da ibka eder, ihya eder. Ahiretini de ibka eder, ihya eder. Ne yapar bak şimdi. Eğer ahiretini seversen, işte sana mühim bir define. Bak define. Ama zordur define. Şimdi ben hastanedeydim bugün. Kadın annesine, ihtiyar annesine bir şey içirmek için uğraşıyor. Bağırıyor, çağırıyor. Niye? Çünkü ihtiyarla da anlamıyor. Ya. Şimdi ne oldu hani senin anne babası Allah için sevgin? Bakın çocuk bakmakta şefkat olduğu için lezzetli bir şeydir. Mesela affedersiniz, özür diliyorum, bir örnekler birazcık abes olacak ama çocuk altına yapar. Değil mi? Kaldırırsın lan, doldurmuşsun lan, ben leş gibi kokmuşum ama gülersin, temizlersin. Ama ihtiyar altına yaptığı zaman affedersiniz, o günkü öyle zamanlar olmuştur. Ondan sonra dedim ya ben birebir yaşadığım bir hadise bu elhamdülillah. Yani bizim dedem benim 7 yıl boyunca Cenab-ı Hak yatalak bakmayı nasip etti yani. Birebir yaşamışım yani annem, babam ve ben birebir bu hadiseyi Cenab-ı Hak bize yaşatmış elhamdülillah yani. Tamam mı? Zordur. Çünkü neden? Aynı büyük adam altına yapınca ne diyorsun? İnsanın nefsi, çünkü şefkat yok orada. Nefse rağmen hizmet ediyorsun. Ve bir büyüğün de altını temizlemek büyük bir imtihandır. Ama ve lakin anne babana olan hürmetin senin Allah için oldu o zaman belli olur. Sen çocukken sana aynısını yapmışlardı, bakmışlardı. Şimdi sende sıra. Sıra değişti. Şimdi senin bakman lazım. Ve bunu yaparsan ne olacak? Ahiretini seversen işte sana mühim bir define. Onlara hizmet et. Rızalarını tahsil eyle. Eğer dünyayı seversen, hadi pek inancın yok, zayıf, ahiret mahiret pek karıştırmıyorsun. Dünyayı seversen yine onları memnun et ki onların yüzünden hayatın rahatlığı ve rızkın bereketli geçsin. Bir adam tanıyorum Ali Beyköy'de. Ya adam Ali Beyköy'ün önde gelen milyarderi diyeyim ben sana. Şimdiki milyarder tabii çok yüksek oluyor da hani eskiye milyarder düşünün. Ben biraz fakir olunca böyle kavramlar benim karışabilir. İyi bir parası var. Ama adam size yemin ediyorum şunu tutsun altın olur.
Ulan diyorum bu adama bak lan, ne iş bu, nerede? Bir gün bu adamın akrabası bizim karşı komşumuz. Bir baktım bunun bir ihtiyar annesi var. Ya o ihtiyar annesini oraya getirdi ya. Ama nasıl biliyor musun? Merdivenden yürüyorlar. Kadın yavaş yürüyor. Adam anneciğim, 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 anneciğim. Ben de delikten bakıyorum böyle, tamam mı? Adam da öyle çok var aman aman din diyanet de yok he. Ama öyle bir hürmet gösterdi benim gözüm yaşardı. Ve adam şunu tutsun altın olur yani. Adam ölü bir yere alıyordu böyle. Oraya yol geçiyor, mol geçiyor. 10 katı para kazanıyor adam yani. Ya bak ne oldu? Annesine hürmeten Cenab-ı Hak bu dünyada dahi ona mükafatını veriyor. Peder ve valide ihtiyarlık halinde bir hanede bulunsa ne derece vesile-i bereket, vasıtayı rahmet, bak vasıtayı rahmet, vesile-i bereket olduğu ve hadis-i şerifin sırrıyla beli bükülmüş ihtiyarlığınız olmasaydı belalar sel gibi üstünüze dökülecekti. Ne derece bir sebebi defi musibet olduklarını sen kıyas et. Ya. O ihtiyarlar yüzünden evde bereket var. Ev ahalisi. Bakın ahalisi diyorum. Ya ne diyorum size? Yemin ediyorum ya. Birebir yaşamışım, yaşıyorum. Hala da etkisini görüyorum. Dedemin ve babaannemin belki de bizim evde yaşlı olması. Hadi babaannem çok uzun yaşamadı ama dedemin bizzat 7 yıl boyunca yatalak olması, ama vefat etmesi, Cenab-ı Hakk'a da hamdolsun onlara hizmet etmeyi nasip etti. Onun icadı, rahmeti, kudretiyle Cenab-ı Hak nasip etti. Hala evimizin içerisinde bu bereketi bizzat müşahede ediyorum. Belaların define vesile, evin bereketine vesiledir. Torunları bile hala o meyvesini yerler yani. Çünkü neden? Çünkü anne baba Allah indinde çok mühim. Allah Celle Celaluhu onların hürmetine muhafaza edip onların hürmetine sana bereket ihsan ediyor. Bunu birebir yaşanıyor. Yine bir akrabam var, söyleyeyim. Çok yakın bir akrabam. Babasına karşı çok büyük bir isyan etti. Hatta babasının üzerine yürüdü. Ne oldu biliyor musunuz? Bakın Allah şahidimdir. Oğlu evlendi. Bizim üst katımızda oturuyorlardı. Oğlu evlendi. Beraber oturuyorlardı. Bir gün ses gece 2. Oo falan. Ne oldu falan dedik. Tabii otomatikman yukarı çıktık biz. Yakın akrabamız. Oğlu babasının boğazına sarılmıştı. Biz ayırdık. Birebir yaşadığım bakın daha çok numunesi var da şimdi anlatmak istemiyorum yani. Birebir yani. Anne baba hakkını Allah kişinin yanına bu dünyada da koymuyor. Bak bu dünyada da koymuyor. Ahirette hiç koymaz zaten. O yüzden insaniyetimizin ve İslamiyetimiz gereği olarak bizim bu iki varlığa karşı hürmet etmek ve onların kalplerini rencide etmemek asli vazifemiz. Allah hepimize bu manayı anlamayı nasip etsin. Mesela şimdi özellikle çok birebir yaşadığım için şimdi anlatılıyor. Kardeşim diyor, gelinin diyor kaynanasına bakma mecburiyeti var mıdır?
Evet, yoktur kardeşim. Şer'an gelinin kaynanaya bakma, kaynataya bakma mecburiyeti, bakın şer'an olarak söylüyorum. Yani resmi kural olarak söylüyorum, yoktur. Ama insaniyeten vardır. Evet, şeriat-ı fıtriyeye göre vardır. Şeriata göre yoktur belki ama şeriat-ı fıtriyeye göre vardır. Çünkü neden? O kaynana demiş olduğun varlık bir annedir. Bakın bütün anneler kutsaldır. Annenin kaynanası, kaynatası olmaz. Anne baba ki varlığı hürmete layıktır. Bu benim hanımımın annesi de olsa, babası da olsa aynı hürmet ve alakayı göstermemiz lazım. Aynı şekilde kadının da kocasının annesine babasına göstermesi lazım. Bu şeriat-ı fıtriyedir. Yani fıtri bir şefkatin gereksinimidir. İnsaniyetin gereksinimidir. Ama dersen ki ben bakmak zorunda, tamam kardeşim, gün gelir sana da bakmak zorunda olmadığını bilen birisi gelir. Bak, sana da yaşlandığında sana bakmak zorunda olmadığını bilen birisi gelir, sana da aynı muameleyi yapar. Her hareketin mutlaka bir karşılığı vardır. Evet. Yine bakın bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Cuma hutbesinde, bakın çok önemli burası. Cuma hutbesinde birden duraksayıp 3 kere amin, amin, amin diyor. Ashab-ı Kiram Hazretleri de radıyallahu anh ecmain Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in her hareketini takip ettikleri için diyorlar ki ya Resulallah, hutbe esnasında birden durdunuz ve 3 kere fasılalı şekilde, aralıklı şekilde amin, amin, amin dediniz. Bunun hikmeti nedir? Bakın şimdi Ramazan yaklaşıyor. Burasını Ramazan içinde alabiliriz. Cebrail aleyhisselam geldi. Dedi ki kim ki Ramazan ayına ulaşır, cehennemden azat olmazsa burnu yerde sürtsün diye dua etti. Ben de amin dedim diyor. İkinci olarak anne babası yanında yaşlılığa uğraşıp da cennete giremeyenin burnu yerde sürsün dedi diyor. Ben de amin dedim. Son olarak da ya Muhammed, senin ismin alındığı zaman salavat-ı şerif getirmeyenin diyor, burnu yerde sürsün. Ben de amin dedim. Bu beddua değil mi? Abiler, bu bir dua, beddua değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetine karşı çok şefkatlidir. Ümmetine beddua etmez. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kelam içerisindeki rahmet yönünü görüyor. Ramazan ayı gibi bir ay gelmiş, rahmetin coştuğu bir ay, şeytanların bağlanmış olduğu bir ayda bir insan gaflet edip cehennemden kurtulamıyorsa zaten bu insanın burnu yerde sürsün. Bu kadar rahmetten istifade edememişse burnu yerde sürsün. Çok zor bir ihtimal. Amin diyor. Diğer tarafta anne baba yanında ihtiyarlığa ulaşmış. Anne babasının evinde ihtiyar olan böyle bir iki varlığın olmuş olduğu bir evde sebebi bereket varsa, sebebi defi musibet varsa Bu insan da bu nimetten faydalanamıyorsa zaten bu insan insaniyetini kaybetmiştir. Burnu yerde sürsün diyor. Cebrail Aleyhisselam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amin diyor. Son olarak da böyle bir şefkat peygamberi. Bütün on daha doğar doğmaz ümmeti, ümmeti diyen, mahşerde bütün nebilerin, peygamberlerin nefsi nefsi dediği bir yerde yine ümmeti ümmeti diyen bir peygambere salavat-ı şerif getirmekten aciz olan bir insanın da burnu yerde sürsün diyor Cebrail Aleyhisselam. O da amin diyor. Bakın bu bir beddua değildir. Bu zaten yapılması gereken bir şeyin duasıdır. Bunu yapmıyorsan sen zaten bedduayı hak etmişsindir. Sürün de sürün. Bakın duayı yapan kim? Cebrail Aleyhisselam. Amin diyen kim? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dua zamanı ne zaman? Cuma günü hutbe zamanı, icabe-i saat. Böyle bir beddua, kimine dua, kimine beddua. Ona göre çok dikkatli olmak lazım yani. Evet, yani anne baba evdeyken onların hastalık zamanlarında, musibet zamanlarında, sıkıntı zamanlarında onlara kemal-i hürmet gösteren kişileri bakın melaikeler alkışlıyormuş. Evet, maalesef bu asırda bu çok atlatılıyor. Yani anne babaya karşı ben bakıyorum acip şekilde gençlerde de bu şey var. Acip had geçme var yani. Edepsizlik artık almış başını yürüyor. Çok ciddi tehlike. O yüzden anne babalara karşı bizim çok hassas olmamız lazım. Özellikle bu Kur'an talebelerinin.
Hizmet içinde çok oluyor. Ben de karşılaştım da bu durumda. Hani bu ölçü nasıl olmalı hani anneye babaya karşı?
Evet. Ne yapacaksın kardeşim? Bir laf vardır. Ataların sözü de geçer. Bizim atalarımızın değildir ama ben burada kullanmayı muvafık görüyorum. Dalaşmayacaksın. Yani sert gitmeyeceksin. Kalma diyorsa kalma. Arada kal. Yumuşat. Birazcık oluruna bakmaya çalış. Yani yapabilirsin bunu. Şimdi anne babalar insan çocuklarının böyle dini yerlere gitmesinden rahatsızlık duymazlar. Fakat maalesef şu FETÖ yüzünden öyle bir şey oldu ki artık, tamam mı? Cemaat deyince otomatikman insanların aleminde farklı şeyler belirlenmeye başladı. Ve de bilmiyorlar. Bilmedikleri için de böyle hal ve hareketlerde bulunmaları çok normal. Çünkü anne babada çocuğunu koruma hissiyatı vardır. Ve seni böyle yerde kalmanı istememesinin sebebi senin burada ne yaptığını bilmediğindendir. Çekinir insan yani benim de evladım bugün benim bilmediğim bir yerde kalsa değil mi, ne yaparım ben? Ya ulan nerede kalıyorsun? Niye kalıyorsun? Niye oradasın? Niye gelmiyorsun derim. Şu da bir şey ayrıntıyı daha söyleyeyim. Kardeşim sen dershanede kalıyorsun da dershanede kalıyorsun, medresede kalıyorsun, sohbet yerinde kalıyorsun. Hayatında hiçbir değişiklik yok yani. Hala lambur lumbur ileri geri konuşup duruyorsun. Hiçbir edep yok, hiçbir düzelme yok senin hayatında. E nereye gidiyor bu kardeşim ya?
Ben de olsam ben de sorarım. Nereden öğreniyor bu hareketleri? Ama sen ciddi bir şekilde bu hakikatlerden istifade edip anne babana hürmet etsen, saygı göstersen, yumuşak davransan, namazında ciddi olsan, doğruluk dürüstlükte ya var ya o anne baba seni iter ya arkandan der ki aman da git ya git. O yüzden sert çıkmayacağız. Mümkün olduğu kadar açıklayacağız. Anneciğim bak böyledir, babacığım böyledir, bak öyledir, bak benim hayatımda neler değişti, siz de görüyorsunuz, böyledir, böyledir. Yani emin olun ki anne babalar arkanızdan iter su döker yani. Kalma diyorsa bir gün kalmazsın. Yarın anlatırsın, izah edersin, yaparsın. Yani yapılacak çok yöntem var. Ama biz biraz da böyle gençliğinde vermiş olduğu hissiyatla böyle sert çıkıyoruz ama. Cihattır falan filan. Böyle cihat olmaz. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cihata gelmek isteyen sahabe, bakın cihat zamanı ve diyor ki evde anne babam var mı? Var. Gelme. Otur onlara hizmet et diyor. Cihat zamanı ya, yani kılıçla savaşılacak yani. Ha bu demek değildir ki biz hizmeti terk edelim, yapmayalım, gelmeyelim medreselere, işte onlar gelme dediği için değil. Kardeşim geleceksin ama her şeyin bir usul ve adabı var. O usul ve adabı kaçırmamak lazım. Benim söylediğim o yani.